Orman gecelerinde en güçlü üs hayatta kalır.
Bir bakın buna. Kampı ateşle sardım, geyik yaklaşamaz artık.
Gerçekten mi? Ateş her yere yayılıyor.
Hemen yangını söndürün.
Tamamdır, artık güvendeyiz.
E, no.
Ne? Eyvah, yandık.
Tamam, o zaman böyle yapacağız. Çitleri dikeceğiz ve içlerinde güvende olacağız.
Emin misin?
Aa, yardım!
Tamam, yardım edin burada. Lav duvarı onu yaklaştırmaz.
Ama o zaman biz de çıkamayız.
Ah, çok sıcak.
Bu şekilde nasıl yemek bulup çocukları kurtaracağız?
Bu beklediğimden daha zor.
Harika bir fikrim var. Önce bu kuleleri inşa edeceğiz.
Merdiven yok mu? Nasıl çıkacağız?
Bize göre değil. Her birine kar golemleri koyacağız. Etrafına lav hendek kazacağız.
Ama ya zıplarsa her yerden gelebilir.
Kolay. Üstünde dikenler olan ahşap duvarlar yapacağız.
Ama burada kapalı kalacağız.
Bu yüzden açmak için anahtarlı demir kapımız olacak.
Emin misin? Bu onu durduracak mı?
Güvenli olmak için dışarıya mayınlar yerleştireceğiz. Ve içeride hepimizin biyomdaki bağlantıdan indirdiğim silahları olacak. Şimdi güvende olacağımızdan emin misin?
Bana gayet güvenli görünüyor. Knoxy kazanmışsa beğenin.